Medine-i Münevvere'den tekrar selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Burası Ali bin Ebi Talip, Hazreti Ali'nin bayram namazlarını kıldırdığı, yağmur dualarını yaptığı Mescid-i Nebevi'nin hemen dışındaki yer. Buraya 316 nolu kapıdan, dış avlu kapısından çıkarak gelebilirsiniz. Bireysel ziyaretler açısından diyorum çünkü zaten turla gelenler, tur rehberleri Medine iç ziyaretleri kapsamında bu mescitleri tanıtıyorlar. Burası yeni bakımdan geçti. Bilmiyorum ibadete açık veya açık değil. Ben de uzun süredir girmiyorum. Daha bu camiye girmek nasip olmadı mescide. Burası Ali bin Ebi Talip caddesi üzerindeki Hazreti Ali Mescidi. Hemen onun arka tarafında, kıble tarafında ise Hazreti Ebu Bekir'in adına yapılmış olan mescit var. Bunlar Osmanlı mimarisine sahip mescitler. Şu şekilde yaklaştırmış olalım. Gördüğünüz üzere minare Osmanlı minaresi, Osmanlı mimarisini yansıtıyor. Bu mescitler Emevi Halifesi Ömer İbnül Abdülaziz zamanında tek tek yerleri tespit edilmiş, yerlerine birer mescit yapılmış. Daha sonraki dönemlerde de buraya hizmet eden değişik dönemlerdeki devletler bu yapıları korumuş. En sonunda Osmanlı ile birlikte bu yapılar günümüze kadar ulaşmış durumda. Karşımızda ise Ğamame Mescidi var. Hemen mescidin 318 nolu kapısından çıkarak buraya gelebilirsiniz. Ğamame Mescidine. Yine selamlama kapısını sırtınıza aldığınız zaman Ğamame Mescidine geliş yapabilirsiniz. Burası da Peygamber Efendimizin üzerinde bulutun beklediği, yağmur dualarını yaptığı, bayram namazlarını kıldırdığı bir mescittir. Namaz vakitlerinde burası da ibadete açılıyor. Şu şekilde şeyi de göstermiş olayım. Yakından Ebu Bekir Efendimiz'e adına yapılan mescidi. Burası da böyle. Hazreti Osman adına bir mescit yok bu bölgede. Hemen ileride cadde üzerinde köprünün yan tarafında bir tane Hazreti Osman Mescidi var ama tarihi bir cami değil. Sonradan Hazreti Osman'ın adına nispet edilmiş bir cami. Bu şekilde bireysel gelenler bu mescitleri gezebilirler. Buralarda hatıra olarak fotoğraf çektirebilirler. Bu mescitlerle ilgili kısa videolar geçmiş videolar içerisinde var. Benim bu videoyu tanıtmaktaki amacım mescidin çevresinden en kısa noktada hurmayı nereden alırız?
Şimdi sıkça soru soruyorsun. Sonuçta herkesin hurma haline gitme imkanı yok, gidemiyor. Yine bu çevrede, bu otellerin alt kısımlarında benim hurma halinde vermiş olduğum, sizlere söylemiş olduğum fiyatlara yakın ya da aynı fiyatlardan hurma satan kardeşlerimiz var. Şimdi 316 nolu kapıdan çıktık. Önümüze Ğamame Mescidi geldi. Şu şekilde görüyorsunuz. Ğamame Mescidi. Ğamame Mescidi'nin kıble tarafından hemen şöyle ileriye doğru ilerlediğimiz zaman Tayba Medine Oteli geliyor. Tayba Medine Oteli'ne giriş yapacağız. Burada ayrıca döviz bürosu da var. Buradan döviz de bozdurabilirsiniz. TL getirirseniz döviz bozdururken zarar edersiniz. Çok düşük bozuyorlar. Dolar getirirseniz sürekli olarak 3.73, 3.74'ten dolarınızı bozdurabilirsiniz. O yüzden Suudi Arabistan'da dolar mantıklı olan para birimidir. Zarar etmezsiniz. Evet. Şöyle sizlere bu çarşıyı da gezdirmiş olalım. Bakın buradan yürüyen merdivenlerden aşağı ineceksiniz. Tayba, Medine. Yok, bakıyorum. Gezeceğim.
Pazar ya.
Hurma pazarı var mı? Hurma pazarı var mı?
Hurma pazar var.
Ucuz mu hurmalar?
Bu iyi hurması birinci. Bakacağız, bakacağız, problem yok. Gel buraya.
Tamam, ben geziyorum. Video çekiyorum sadece. Tanıtayım senin dükkanı.
Bu gel buraya bak.
Tamam, evet. Gördüğünüz gibi burada Türkçeyi bilen hurma satıcıları da var. Beni görünce hemen dükkanına davet etti. Tayba Medine Oteli hemen Ğamame Mescidi'nin arka tarafında. Burada birçok alışveriş yapma imkanına sahipsiniz. Seccadedir, tesbihtir, hediyelik eşyadır. Bakabilirsiniz. Kuba Caddesi'ne de bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu çarşının içerisinde bol miktarda hediyelik eşya satan yerler var. Evet. Kardeşimiz bizi bir yere götürüyor bakalım. Ve bu çarşının altında bol miktarda da hurmacı var. Bakın köşeden başlıyor. Dükkanlar hurma satıcılarıyla dolu durumda. Bakalım bizi nereye götürecek bu kardeşimiz. Şöyle dükkanlara baktığım zaman numara 20'ye kadar geldi. Evet. Sizlere şöyle hurmalardan göstermiş olalım. Hada acve.
Acva, acva.
Aa, maşallah. Kem riyal acve?
Bu 35 riyal. 35 riyal.
35 riyal. Yani 3, 8, 24, 260, 270 riyal TL'ye denk geliyor bu acve hurması.
Bismillah hacı.
Evet, tamam, sağ olun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Helal olsun abla.
Bu Medine hurma mı? Ahmet Hami hacı.
Ejuden canım.
Evet. Mebrun.
O mebrum hacı.
Bir numara mı bu mebrun?
Birinci numara hacı.
Birinci numara.
Yake dumiye fedari.
Kaç lira bu mebrun?
Birinci numara. 20 riyal hacı.
20 riyal. Evet.
Bismillah. Dadına bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam tamam. Sağ ol abim.
Dadına bak ya. Helal olsun.
Bu mebru Madina asli.
Şükran. Evet.
Bismillah.
Ola.
Kaç kilo alacağız?
Ha?
Bu sen
İkram yapacağız.
Tamam, ben tanıtıyorum. Seni tanıtayım.
Avda dumiye fedar da yar.
Hacılar gelsin buraya.
Hacılar gelsin.
Ha.
Sen kaç kilo alacağız şimdi hazır?
Tamam.
Avda dumiye fedar ya خراب yar.
20 riyal.
20 riyal. 18 lira.
18-20 riyal diyor. Bakın Mebrun'a yani 2 9 18 yapar. Pardon. Doğru. 2 9 18 180 TL civarı yapıyor gördüğünüz üzere.
Bismillah abla. Halal. Bu Ecva Medine, Barka Medine, cennet hurma.
Başka hangi hurma var?
Başka çok çeşit var.
Sen şöyle fiyatlarını söyle bakalım bir gel. Bakın Türkçe biliyor. Benim söylememe gerek yok. Sakai ne kadar?
Bu 15 riyal.
15 riyal diyor. Bu da 100-110 TL civarı.
Şurada 15 riyal. Şurada 15 riyal.
Bunun adı ne?
15 riyal. Bu Barni Medine.
Berni Medine diyor. Bakın Peygamber Efendimizin övdüğü hurma ama bu biraz daha iri olurdu ama bunlar küçüklü.
Evet. O Barni evet.
Berni de 15 riyal. 100-110 TL civarı. Bu meşruh mebrun.
Bu meşrub.
Meşruh.
Meşrub.
Gördüğünüz üzere meşruh mebruna benziyor. Bir tane mebrun versene bana.
Bu yakşı yok. Bu kattası yakşı abla.
Bir dakika.
Bu yakşı. Bu var.
O mebrum.
Bakın mebrunla şu soldaki çekime göre soldaki meşruh, sağdaki mebrun. Mebrunun alt kalitesi. Mebrun'a 20 riyal dedi. Meşruh ne kadar?
Meşrub bu 15 lira.
15 riyal diyor. Bu da 110 TL civarı yapıyor. Bu 12 riyal.
Bu 12 lira.
İsmi ne bunun?
Kudri, kudri.
Kudri 12 riyalmiş. Bu da 100 TL. Evet.
O Medine hurma.
Safavi?
Safari.
Ne kadar Safavi?
25 lira.
25 riyal diyor. Bu da 120 TL civarı. Pardon. 2, 9, 18 diyelim. Ben 9'la çarpayım. 200 TL civarı yapıyor. O sagay mı?
O aşağı yok. İçinde aşağı yok.
Ha, çekirdek yok.
Çıkın yok. Evet.
İsmi ne onun?
Bu suhal.
Ha?
Suhal, suhal.
Sukal. Evet, bu şekilde bunların içinde çekirdek yok.
Evet. İyi zaten bak.
Tamam. Bu şekilde ne kadar bu?
Ha iyi. Bu 25 lira.
25 TL'ymiş.
Hani.
Aman pardon, 25 riyal, 200-220 riyal civarı bir şey yapıyor. Mamuller ne kadar? Bu sükeriler ne kadar?
Bu iki tane 15 lira.
İki tanesi 15 riyal diyor. Bunları 5 riyale de alabilirsiniz pazarlıkla. Bu mamuller ne kadar?
Bu büyük 20 lira. Küçük 15 lira.
Evet. Dışı çikolatalı, içi bademli.
Çikolatalar bu 30 lira.
30 riyale var, 25 riyale var, 20 riyale var. Yani 200-220 TL civarında. Bu şeyler ne kadar?
Bu bademli hurma baba.
Bademli hurma ne kadar bademli hurma?
10 lira.
10 riyalmiş. 250 gram. Evet, bademli ne kadar dedin? 15 mi?
Evet, 110 TL civarı bademli hurma. Evet, gördüğünüz üzere size de burada 20 nolu dükkanda tanıtmış olduk. İsmin ne senin?
Yasin.
Yasin. Evet, Yasin'in dükkanını tanıtmış olduk. Evet, bu ne kadar bu sakayı?
9 riyal. Ha, 9 dolar bu.
Hada şu.
Riyal. Riyal sen kadar 30 riyal.
Ha, leyse sükkeri sakayı.
35 riyal sen kadar 30 riyal. Bu
Sukayı ne kadar?
Sugi 20 riyal.
25 riyal sen kadar 20 riyal.
20 riyal. Evet, gayet güzel.
Ne kilo sana alacağız?
Abla
Ha?
Biz de grup ne zaman geleceğiz?
başka hurma gaması yakşı yok mu?
Ben grup değilim, ben burada yaşıyorum.
Başka hurma 25 riyalda yakşı yok mu?
Tamam. Burada yaşıyor.
Tamam ama ben bu videoyu atıyorum YouTube'a.
Bu bunda aşağıda yakşı.
İzliyorlar bu YouTube'dan.
Bu burada aşağıda yakşı sen.
Gelirler buraya, çok gelirler. 20 riyal diyor.
Bu yakşı mı?
Dolayısıyla 210 TL civarında.
Sen pul diyasın işi.
Evet.
Pul abla.
Tamam, görüşmek üzere. Şöyle gezelim dükkanları. Selamünaleyküm.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsın, iyi mi?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ne var ne yok, elhamdülillah, Allah çok şükür.
Şükür, elhamdülillah, maşallah. Gördüğünüz üzere herkes Türkçe biliyor maşallah.
Nasılsın, iyi mi? Elhamdülillah az. En fazla biz Türkiye'de Diyarbakır'ız, 21 blokasız.
Pakistan'da mı? Nereli? Diyarbakır'da yaşıyorsunuz maşallah.
Siz nerelisiniz?
Maşallah. Ben Konyalıyım.
Maşallah Mevlana. 42 blokası.
Ha, 42 plakası, aynen öyle.
Hurma alacağız.
Şöyle tanıtıyorum ben.
Gel baksana buraya, baksana buraya iyi mi?
Evet. Ne kadar?
Satıyoruz.
Mebrun ne kadar?
Afiyet olsun, bismillahirrahmanirrahim.
Yok sağ olasın. Bu mebrun ne kadar?
Bu 20 liraydı.
20 riyal diyor mebruna. 2 numara mı bu numara mı bu?
Çok alacağız, pazarlık sünnet.
Kaç numara bu?
Bu iki.
2 numara 20 riyal diyor. Evet, 210 TL civarı artık siz 88,5 şu anda fiyatı.
Afiyet olsun abla.
Acve ne kadar?
Ece 35 lirada var, başka 25 lirada var.
Evet, acve diyor 35'e de var, 25'e de var.
Ha, o 25 lirada az karışık.
Karışık olana 25 riyal diyor. Bu biraz daha küçüklü gördüğünüz üzere. Şey yapabilirsin. Bu amber ne?
Ambar.
40 riyal amber. O da 4, 9, 36, 350 TL civarı.
Ambar.
Evet, sakal ne kadar? Sukal ne kadar?
25 riyal.
25 riyal diyor bu çekirdeksiz hurma. Evet. 310 TL. Amber ne kadar?
25.
Bu da 25 riyal. 28 yazmışlar ama 25 riyal. Sükkeri 20 riyal yazmış. O meşruk mebrun.
Bu alsana başka var.
Mebrun
Bu 4 yarım dolar da
Mabrum Medina.
20 riyal dedik.
4 dolar.
Evet, gördün. Mecdul 30 riyal yazıyor. Şöyle mecdulu da göstermiş olayım. Sagayı ne kadar?
Sagayı 20.
20 riyale sagayı ve gayet iri hurma gördüğünüz üzere.
Alsa ikramiyet olsun. Yani pazarlık sünnet.
Tamam. Pazarlık var diyor kardeşlerimiz. İsmin ne senin?
Hasan.
Hasan. Memnun oldum Hasan. Hadi hayırlı işler. Gördüğünüz üzere şurada küçük biraz taneli mecdul var. Bu da 30 riyal diyor. Hadi hayırlı işler. Burada şöyle fiyatları gezmiş olduk.
Hacı abi.
Tamam. Ne kadar birinci mebrun?
40 riyal.
Ha?
40 riyal.
40 riyal mi?
Ha, birinci.
Evet, bir numaralı mebruna 40 riyal diyor.
Amber ne kadar amber?
Ambar 30 riyal.
Evet, 30 riyal diyor. Gerçekten ciddi iri bir hurma. 3,927.
Mecdul 30 riyal.
Mecdul 30 diyor. Gayet güzel bir mecdul.
Güzel, çok güzel.
Ha, leyine.
Leyin.
Evet, 30 riyal diyor. Onda 250 TL civarı. Bu da aynı şekilde 250 TL civarı. Bu 10 riyal meşruk.
10 riyal da. Ha, meşhur.
Meşruk, evet, 10 riyal diyor. Bu ne? Hudri. Hudri ne kadar?
12 riyal.
Hudri 12 riyal diyor. 100 TL.
15 riyal siyah Medine.
Evet. Safavi ne kadar?
15 riyal.
15 riyal Safavi. Bu da 110 TL. Biraz Sagay'ın küçüklüsü bu ne kadar?
12 riyal.
12 riyal. Bu da 12 riyale gördüğünüz üzere. Acve ne kadar? Küçük. 20 riyal diyor küçüklüsü. Evet. Fiyatlar da bu şekilde. Görüşmek üzere. Hayırlı işler. Evet. Evet, burada 20 tane küçük dükkan var. Hurma pazarı yukarıda yıkılan hurma pazarı buraya taşınmış. Buraya gelin. Burada hurmaları görün. Altını üstünü iyice inceleyin. Bakın halden bile uygun fiyatlar var burada. Hale hiç gitmenize gerek yok. Sürekli soruyorsunuz hurmayı nereden alırız diye. Gördüğünüz üzere bu dükkanların tamamı dolu. Müşterilerle dolu. 25 riyale de acve var. 35 riyale de acve var. Bu şekilde sizlere buraları tanıtmış olduk. Hediyelikçiler de var. Hediye de alabilirsiniz. Hurma da alabilirsiniz. Müşterilerini bekleyen dükkanlar burada gördüğünüz üzere. Yukarıda hemen Gamame Mescidi'nin önünde sizi yakalıyorlar. Buraya getiriyorlar. Gamame Mescidi'nin kıble tarafında Tayba Medine Oteli'nin alt katında, bodrum katında var. Tayba Medine'nin otelinin altındaki alt katta yer alıyor. Bakalım şuraya da fiyatları soralım. Selamünaleyküm.
Bakalım bakalım ekran Bu 6 lira.
Ne kadar bu yarım kilo?
6 bu kırmızı yarım alır.
6 riyal diyor. Evet. Pazarlıkla 5 riyal olur değil mi? Bu bir kiloluk ne kadar?
Bu 15 lira.
15 riyal diyor. Mecdul?
Bu 20 lira, bu 12 lira.
12 riyal diyor, 100 lira. Bu da 20 riyal ediyor. Bu da 200 TL civarı. Amber ne kadar?
Bu 20, mebrum. Mebrum var ya.
He.
Mebrum 15, 18 lira, ben 15 dedim.
Amber 20. 15'e veririm diyor. Bu mebrun mu meşruk mu?
Bunu var 10 lira. 10 mebrum.
Mebrun ha, en küçüğü. Evet.
Bu var El Medine.
Rabia el Medine diyor.
10 lira bir kilo.
10 riyal ediyor. Bu amberin yine biraz kabuklusu 15 riyale.
Bu 15. Bu 9 riyal vereceğim Medine hurma.
Medine evet 9 riyale bakın. Hurma var, hurma var. Şöyle yakından göstermiş olayım size.
Kutuda da iyisi var.
Kutuda da var ise. Sakay ne kadar?
Bunu 15. Kutuda çekiliyor.
15 riyal.
Problem yok. Çekiliyor.
Tamam.
Sagay ne kadar? Bu ne?
Bu 15 lira.
Safavi değil mi bu?
Bu Safavi.
Safavi 15 riyal diyor. Acve ne kadar?
Acaba bu 20 lira.
20 riyale acve. Bakın çok küçük taneli.
Süper maşallah, çok büyükler var.
Şöyle göstermiş olayım. Sükkeri 18 riyal diyor sükkeriye.
18 vereceğim, 15 vereceğim. 18.
Müfetter? Tamam, bu sakal ne kadar?
Bu böyle bir tane çakılıyor.
Çekirdek yok.
Bu güzel.
Ha güzel. Ne kadar bu?
Bu 15, bu 25, bu güzel.
Evet, siyah olan 15, bu tamam.
Bu BF. Bir tane çakılıyor.
25 riyalmiş kilosu. Evet. Buraya gelip fiyatları kontrol edebilirsiniz. Acveler ne kadar?
Yani
Acve ne kadar?
Bu
Dakika. Bu ne kadar? Bu bayağı büyük. Bu ne kadar?
Bu 25 lira.
Evet, 25 riyale düşerim diyor. Gördüğünüz üzere gayet güzel. Hurma haline hiç gitmeye gerek yok.
Blogger.
Evet, 20 tane hurma dükkanı var.
Bizim dükkanda da çıkar ya adamlar.
Tamam. Tamam. Şöyle senin dükkanı da alalım. Senin adın ne?
Bizim dükkanda çıkar Diyarbakır pazar. Bak burada yazdık ben.
Evet, Diyarbakır pazarı diyor. Hoş geldiniz. Türk pazarı toptan satış fiyatı.
Evet.
Sen Türk müsün?
Yok, Pakistan.
Pakistanlısın ama Türkçe biliyorsun.
Evet, Türkçe biliyorum.
Diyarbakır nereden geliyor?
Diyarbakır benim bir adam var burada çalışıyorum.
Bir dakika dur. Diyarbakırlı bir adam vardı burada çalışıyordu.
Evet.
Sen ondan Türkçe öğrendin.
Evet, ben de Türkçe.
İyi maşallah.
Gel sen hurmala bak. Ucuz fiyat.
Şöyle bakayım ben fiyatlar ucuz diyor. Acveler ne kadar?
Acva ben bu acva. Bak.
Ha, bu ne kadar?
Bu ufak acva 20 lira.
Evet. 20 riyale ufak acve.
Evet.
Evet.
Bu az güzel acva 30 satıyor 25 lira.
30'a satıyorum 25 diyor. Gayet güzel.
Evet.
Bakın acveler. Birbirinden güzel acveler. 20 kilo mu bu kutular?
Yok, 22-24 kilo.
22-24 kilo kutuları.
Evet.
Evet. Bu sugay ne kadar?
Başka? Bu mecdul.
Mecdur mu bu?
Evet.
Mecdulu da bakın seçiyorlar.
Şubayı da sana çıkaracağız.
Bu mecdula ne kadar mecdul?
Evet, bu mecdul. Mecdul 35'e satıyor, 25'e vereceğiz. Sen evet.
25'e veririz diyor. Evet. Hafif kuru, hafif yaş. 25 diyor, yani 210-220 TL civarı. Gayet güzel. Mecdulu tavsiye ederim.
Hemen sen siparişle gelince daha ucuz vereceğiz inşallah.
Tamam. Siparişle gelirseniz diyor. Bakın böyle çikolatalar var.
Çikolata da var. Bu çok güzel çikolata bu şimdi.
Hurmalı mı bunlar?
Evet, çok güzel. Sen aç bak. Ben sana vereceğim.
Tamam, açmana gerek yok ya.
Sana vereceğiz. Al.
Vallahi sağ olsun çok ikram ediyorlar. Evet. Badem ne kadar?
Badem 40 lira.
40 riyal diyor.
Evet.
Kaju 50 riyal.
Kaju 50 lira.
1 kilo mu onlar?
Evet, 1 kilo.
Birer kiloluk. Evet, gördüğünüz gibi kaju burada ucuz. Türkiye'den ucuz.
Evet, benim dükkan kart bu bak.
Aa, dakika.
21 number.
Evet, 21 number dukan.
Evet, 21 numaralı dükkanmış El Coffee Dates. Diyarbakır Türk Pazarı yazıyor dışarıda.
Evet. Evet.
Tamam, tanıştığıma memnun.
Kemal sen siparişe geleceğiz, ben daha ucuz vereceğim.
Tamam inşallah.
Tamam.
Hadi görüşürüz bakalım. Hayırlı işler.
Sen isim ne?
Recep benim ismim. Recep, Recep.
Recep, maşallah.
He. Hadi görüşürüz. Evet, gördüğünüz üzere hepsi davet ediyor. Bol bol ikram ediyor. Bu şekilde hurma satın alabilecek en uygun, en yakın yeri de sizlere göstermiş olduk. Bakın burada Türk umreciler de var. Hurma pazarlığı yapıyorlar. Bakalım ne alıyorlar? Mebrun alacaklar galiba. 18'e bırakacak diyor. Nereden geliyorsunuz? İstanbul'dan. Maşallah. Hurma mı alıyorsunuz?
Evet.
Allah kabul etsin. Ne kadar diyor Mebrun'a?
Anlamadım.
Mebrun'a ne kadar diyor?
Sheikh eco कैमरे वाले को पीछा करना रेट दिखावे कम खराब करे।
500 mü diyor? Heh. Heh. Gel bakalım bana göster.
Gel.
Nerede dükkan?
9 numara.
9 numaralı dükkan. Evet.
Burada gel.
Şöyle ac ve nahil bir temur diyor. Hurmaları bir göster bakalım. Ne kadar hurmalar?
Bak.
Evet, 3-3,5 kilo. Oo, mecdul gayet güzel.
3,5 kilo.
Ne kadar bu hurma?
Bu kilosu 40 lira abi.
Kilosu 40 lira.
Evet. En dubla 6 3 tane. Bir parmak gibi.
3 kilo mu bu?
Evet, 3 kilo 3,5 kilo falan geliyor.
3 kilo 3,5 kilo 40 riyal ama gayet güzel bir hurma. Yani bunu birebir tavsiye ederim sizlere. Mükemmel bir hurmadır yani. Bunu yiyen bir daha başka hurmayı yemez.
Bu var Şükri Galaxy.
Evet, Sükkeri Galaksi diyor. Bu da gayet güzel. Müfettel ne kadar bu?
Bu kilosu 20 riyal.
Kilosu 20 riyal.
Evet.
3 kilo mu bu kutu? 4.
3 kilo 3,5 kilo falan.
3 kilo 3,5 kilo yani 60 riyale geliyor. Kilosu 20 riyal ise 180 TL'ye civarı geliyor. Başka ne hurmalarım var?
Buraya gel.
Evet, bu Safavi mi?
Siyah Favi, siyah Medine var.
Safavi siyah Medine hurması.
Çok güzel.
Evet, gayet güzel gözünüyor, tertemiz.
6 3 tane.
Ne kadar?
6 3 tane. Bu kilosu 20 riyal abi.
20 riyal.
6 3 tane.
Tamam, bu da 180 TL yapıyor, 190 TL yapıyor.
Peygamber Efendim kurbaç.
Evet, aç ve gayet iri bir hurma.
Acı.
Ne kadar bu hurma?
Bu kilosu 30 riyal abi.
30 riyal. Gayet uygun fiyat yani.
Evet.
Orada ne var? Mecdul var.
<clears throat> Var
Sakal ne kadar? Çekirdeksiz hurma.
Gel içine. Bu içine şaka dışlar yok.
Ha, çekirdek yok bunun içerisinde.
Evet. Evet. Bu kilosu 20 riyal abi.
20 riyal. Bak 25 dediler, 20'ye veriyor.
Evet.
Bu da Safavi. Bu Safavi ne kadar?
O normal safavi 16 riyal abi.
16 riyale Safavi. Bu meşruk mu?
Evet, meşru bu normal 10 riyal kilosu.
10 riyale diyor veririz diyor bakın. Burada. Sagay ne kadar?
Sakay burada.
Şuradan Sakai'ye bakalım. Bakıp alacaksınız. Bakmadan yok. Poşetlere bakın, dolduruyorlar bu şekilde. Altını üstünü görebilirsiniz. Kutu alınca her şey ortaya çıkıyor. Evet.
Bu sokayı.
Maşallah. Sugayı ne kadar sugayı?
Bu dubla sokayı en birinciler bu. Altı işte aynı yolu.
Evet, doğru. Doğru. Ne kadar?
Bu kilosu 25 riyal satıyor.
20.
Çok alacağıza 20 riyaldan veriyor.
Evet, çok alacaksanız diyor 20 riyale verin, mükemmel. 20 riyale mükemmel bir hurma. Cidden fiyatlar gayet cazip. Evet, buradan mamuller de var, incirler de var. Türkiye tabi incir memleketi. Maşallah müşteri güzel.
Evet elhamdülillah.
Senin ismin ne?
Bizim Hüseyin.
Hüseyin.
Evet.
Evet, 9 numaralı dükkan Hüseyin'in dükkanı. Türk umreciler de gelmişler. Onlar da alışveriş yapıyorlar.
Ben toptancı.
Evet, Hüseyin diyor ki ben toptancıyım.
Toptancı.
Gelip buradan alacağım.
Fiyatlar bir normal bir malalar güzeller olur.
Evet, bu küçük mecdul ne kadar?
Küçük mecdur 20 riyal 15 riyal falan işte.
Evet, 20-15 riyale de buradan bakın küçük mecdulü alabilirsiniz. Böylelikle size güzel bir video çekmiş olduk. Hadi Allah'a emanet ol. Hayırlı işler.
Bir peti khali the kita hai.
Heh.
Bu numarada WhatsApp'a video gönder ha.
Tamam, göndereyim. Evet, Hüseyin, Tahir Abbas ve Murtaza'nın 9 nolu dükkanı gördüğünüz üzere burada Tayba Medine Oteli'nin alt katında. Kardeşimizin telefon numaraları da burada var. Gelip hem Hüseyin'den hem başka satıcılardan uygun fiyata alırsınız. Hüseyin diyor ki ben toptancısıyım, uygun fiyata veriyorum. Toptan aldığınız zaman daha, daha düşük fiyatlara veririm. Tamam, ben sana kanalın ismini göndereceğim. Hadi Allah'a emanet olsun. Kartı versen bana. Ben WhatsApp'tan kanalı atarım. Tamam. Hadi Allah'a emanet. Evet. Sizi de tanıtalım. Burası da kaç numara burası?
8 number.
Evet, bu da 8 numaralı dükkan. Şöyle 300 numaralı, 310 numaralı haram kapısından çıkıp buraya gelebilirsiniz diyor.
Şöyle.
Artık şey söyledik. Çikolatalar ne kadar?
Çikolata o 30 riyal.
30 riyal.
O hurma çikolata.
Evet, 3, 9, 27, 250 TL.
O 15 riyal.
15'e. Hurmalıymış bunlar. Şey ne kadar sükkeri müfette?
O 12 riyal.
12 riyal. Evet, gayet uygun fiyatı.
12 riyal.
Bu 8 riyal.
O 8 riyal.
Bu da sakay.
O 12 riyal.
Bu ne?
Bana İhlas.
İhlas. Evet, bu
Bu Selebi.
Şelebi deniyor.
12.
Peygamber Efendimizin de yediği hurmalardan bir tanesi. 12 riyal 100 TL.
O bedun bizer.
Bu sakal diyor.
Bizer yok o. Sakal.
Sakal ne kadar?
15.
15 riyal. Evet, bakın 15'e kadar fiyat düştü. 25'ten başladık.
O 18 riyal. Safari.
Bu da Safavi.
Ne bu?
Safari, safari.
Safari. Evet.
Safari 15 riyal.
15 riyal, 100 TL.
Bu acuva peygamber hurması 20 riyal.
Evet, 20 riyale acve var.
Bu mazdul 15 riyal.
Mecdul 15 riyal.
Bu amber 25 riyal.
Gayet uygun. Ambere de 25 riyal diyor.
Bu sagay 11 riyal.
Yani 200-210 TL. 11 riyale Sagay var.
Bu safabi 13 riyal.
Bakın. Safaviye'de 13 riyal diyor.
13 riyal.
100-110 TL.
Bu mabrum 10 riyal.
Mebrun mu meşruk mu bu?
O 10 riyal.
10 riyal mi?
Ha.
Evet,
Meşruk değil mi o?
Bu maşruk 10 riyal.
meşruk mu mebrum değil.
Meşruk değil mi bu?
Mabrum 20 riyal,
Evet, mebrum aracık buraya bak.
Bunlar Ula'da mı yetişiyor?
15 riyal.
Öyle bak, mebrum buraya bak.
Söyle var.
Bu birincisi mebrum, bak, kabuksuz mebrum. Altı üstü aynı.
Evet.
Yani en iyisi mebrum alacak bu al.
Aa, evet, gördüğünüz üzere mebrun.
Hepsi kardeş siz söyle bu al.
Bu ne kadar?
35 bata 35.
Bu 35 riyal yani birincisi mebrum.
35 riyal bir numaralı mebrun. 3927 300 TL falan yapıyor bu da.
Evet. 350 TL evet.
300-350 TL civarı. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum mebrun. Gayet kaliteli bir numaralı mebrun.
Evet.
Ama bunlar Ula'da yetişiyor değil mi?
Kalite İnşallah.
Evet, evet.
Evet. Gördüğünüz üzere 8 numaralı dükkanda da güzel fiyatlar var. Gelirseniz buradan alışveriş yapabilirsiniz.
Sizin de kardeş isim de ne? YouTube'da isim sizin ne?
Mekke Medine'den esintiler.
Dur bir dakika.
Evet, internet yavaş.
Siz yazın buraya bir dakika.
Buraya yazalım.
Bu sizin mi?
Ha, bu benim. Tamam.
Evet, tamam.
Mekke Medine'den esintiler.
Merhaba. Ye bankar, ye bankar.
Tamam.
Tamam.
Evet, takip edebilirsin. Evet, bir başka videoda bir başka mekanda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.